Selma yenge bu hale ambulans gibi ötüyor.
Evet, şimdi ablamız güzel bir türkü söyleyecek bize.
Ben mi?
Ben söyleyeyim.
Söylersin ablacığım.
Tamam, ben söyleyeyim, sen onu çek yine de. Tandırı yaktım, terledim, çıktım helva söyledim. Dediler yarın gelmiş, koçu kurban eyledim. Hele
Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de.
Hele hele yar yar
Gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı,
yar yüzüme
gülen de.
Tarama
Yar tarama,
yar zülfü tarama, ben bu dertten ölürsem
merhem olma yarama. Hele hele yar yar gülen de, yar gülen de, aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de.
gülen de Hele hele yar yar gülen de,
Gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı,
yar yüzüme
gülen de. Tandırı yaktım terledim, çıktım eve söyledim. Dediler yarın gelmiş, koçu kurban eyledim. Hele hele yar yar gülen de,
Ona dokunmayın.
gülen de, gülen de, aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de.